Deprem ülkemizin kaçınılmaz bir gerçeği. Yani bu Kuzey Anadolu fay kuşağı, Güneydoğu Anadolu fay kuşağı ve Ege'de fay kuşakları zonunda bulunan bir ülkeyiz. Coğrafi olarak böyle bir konumdayız. Ayrıca depremler zararlı değildir. İyi yere yerleşirseniz, sağlam zemine ve sağlam binada olursanız depremlerin tam tersi toprağı organik olarak güçlendiren bir yanı vardır. Doğaya artı katkı sunan bir yanı vardır. Bir doğa olayıdır deprem. Tıpkı yağmur gibi, şimşek gibi bir doğa olayıdır ve kaçınılmaz olarak depremler meydana gelecek bulunduğumuz coğrafya nedeniyle. Bu yüzden bizim yapmamız gereken öncelikle 1959 yılında çıkarılmış olan afet yasasının güncel koşullarda ve tekniğe uygun olarak derhal değiştirilmesi ve yeni bir yasanın, afet yasasının hayata geçirilmesi gerekiyor. Yine aşağı yukarı 24 ilimiz 81'di, en son tekrar yapılan ölçümler sonucu 110'a çıktı. 110 ilçemiz ve 500'e yakın mahalle ve köyümüz doğrudan fay hatları üzerinde bulunuyor. Hani biz bunu söylerken kentin tamamını söylemiyoruz. O çizgisellik var ya, kırılmanın meydana geldiği çizgisellik. Biliyorsunuz ki bir deprem meydana geldiğinde o fay kırığı üzerinde doğrudan bulunan binalar, örneğin viyadükleri hatırlayın 4-5 metre ötelenebiliyor. Ya da bir evin bir ucu 4 metre gerideyken diğer ucu 5 metre ötelenmiş olabiliyor. Bu büyük enerji, yani yerin 7-8 kilometre altından gelen o büyük enerji ve o büyük kırılma ne yazık ki ne köprü bırakıyor ne viyadük bırakıyor, onları kırıyor. Bu yüzden bu fay hatlarının bir an önce bilimsel olarak çalışılıp fay sakınım zonlarının belirlenmesi gerekiyor. Tıpkı nasıl yüksek gerilim hatlarının altına bina yapamıyorsunuz, bu fay hatları da bilimsel olarak çalışılıp 100 metre mi 200 metre mi neyse o zon mutlaka sakınım bandı olarak belirlenmeli. Buralar imar planına işlenmeli ve kesinlikle buralara yapılaşma yasağı getirilmeli. Bu fay hattı üzerinde bulunan baraj, maden atığı barajları, sanayi tesisleri de derhal buralardan nakledilmeli, buradan uzaklaştırılmalı. Dolayısıyla yapılması gereken 1939'dan beri bakın 100 bine yakın vatandaşımızı depremlerde can kaybıyla, yani can kaybının yanında ekonomik kaybın lafı olmaz ama 1999 depreminde 17.830 vatandaşımızı kaybettik. Bunun yanı sıra gayri safi milli hasılanın da %3'ü kadar bir maddi kayıp yaşandı 99 depremi sonrasında ve ekonomik krizlere girdik biliyorsunuz. Yani bir deprem sadece deprem değildir. Aynı zamanda ekonominin de felç olduğu bir durumdur. Olası bir İstanbul depremi kaldı ki bütün bilim insanları bunu söylüyor. Beklenti var. 7'nin üzerinde büyüklükte bir kırılma bekleniyor. Şimdi tabii jeolojik süreçler insan ömrüyle kıyaslandığında çok uzun. Hani 40 yılda, 50 yılda bir olduğu için insanoğlu unutuyor. Yine sel, heyelan, tsunami, deprem ve benzeri gibi olguları koordineli bir şekilde organize edecek bir Afet Bakanlığı'na bence ülkede acil ihtiyaç var. Çünkü gün geçmiyor ki, sene geçmiyor ki bir afetle karşı karşıya kalmayalım. Bunu çok önemsiyorum. Tabii ilk öğretimden başlayarak afet bilincini arttırmaya dönük mutlaka bir ders konulmalı bir kere ilk öğretim müfredatına. Hani deprem öncesi veya afet öncesi, afet sırası ve afet sonrasında nasıl davranacağız? Bu bilincin mutlaka, bakın bir vatandaşımız atlayarak yaşamını kaybetti. Oysa herhangi bir hayat üçgeni olan bir yere girse belki yaşamını, o bilinç verilmiş olsa yaşamını yitirmeyecekti bugün o Düzce depreminde olduğu gibi. O bilincin oluşturulması gerekiyor. İki, deprem öncesi ev satın alırken musluğu hangi kalite, boyası ne renk diye bakıyoruz ama mesela zemin etüdü yapılmış mı diye bakmıyoruz, değil mi? Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Hangi kalite beton kullanılmış, ne tür demir, projesi nedir diye çoğumuz bakmıyoruz. Dolayısıyla mutlaka belediyelere girildiği zaman böyle bir elektronik sistem içerisinde bastığınız zaman kendi evinize zemin etüdü var mı, imar planına herhangi bir olumsuzluk işlenmiş mi, yani deprem kuşağı üzerinde mi, ondan sonra kullanılan beton kalitesi nedir, yeterince temel tipi nedir diye bütün bu bilgilere ulaşabileceğiniz bir mekanizmanın oluşması gerekiyor muhakkak. Bunu da dediğim gibi Afet Bakanlığı kurulursa o bünyede direkt herhangi bir evi satın alacağınızda sadece görseli, kaç oda olduğu, musluğu iyi mi diye bakmak değil, tabii ki sağlam zeminde ve sağlam bir bina mı diye tespit etme bilinci de oluşmuş olur. Bunu çok önemsiyorum. Deprem anında mesela bir kargaşa yaşanıyor, telefonlar kilitleniyor, sağlık açısından nereye gideceğimizi bilemiyoruz, öyle değil mi? Yaşadığımız bu depremler, ben Adana'da da depremi yaşamış birisi olarak trafik felç oluyor, toplanma alanları belli değil. Ben jeoloji mühendisi olarak şu anda Adana'da nerede toplanılacağını bilmiyorum mesela. Bu bilincin görünür saatlerde, televizyonlarda ya da iletişim araçlarında mutlaka vatandaşa verilmesi gerekiyor. O anda, tabii o anda ne yapılacak? Deprem anında nasıl davranacağız? Ailemize hemen sarılıp aramayacağız. Acilen bir mesaj kodu, iyiyim, bitti. Uzun uzadıya o telefonların kilitlenmemesi gerekiyor.